Dedi ki kan racih olan nedir? Kan racih olan abdesti bozmaz diye. E niye? Çünkü bu konuda bir delil yok. Delilin olmaması zaten başı başına kendi başına bir delildir dedik. Ha, burada ne var? Burada şu var. İslam tarihinde bazı vakalar var. Kanın abdesti bozmadığına dair. Mesela bunlardan bir tanesi nedir? Zat-ı Rika gazvesinde sahabenin başına gelen olaydır. Zat-ı Rika gazvesinde niye Zat-ı Rika gazvesi dendiğini biliyor musunuz bu gazveye? Zat-ı Rika gazvesine. Sahabenin ayakkabıları yoktu. E, ayakkabısı olanın da ayakkabısını yolun zorluğu taşlar parçalamıştı. Elbiselerinden rika yani yama koparıp ayaklarına sardıkları için taş diken ayaklarına zarar vermesin diye. Yani ayakları yamalı e, anlamında Zat-ı Rika gazvesi denmiş. Zat-ı Rika gazvesinde Aleyhisselatü Vesselam iki kişiyi nöbetçi olaraktan bir yere bırakıyor. Bunlar nöbet tutarken e, düşmandan birinin de Müslümanlar işte evini basmışlar, hanımını cariye olaraktan almışlar. Adam da çok öfkelenmiş, ben bunlardan intikam alacağım demiş. Müslümanları, pusuda Müslümanları bekliyor. Nöbetçilerden birinin namaz kılıp birinin durduğunu görünce bir tane ok fırlatıyor. Tabi kan sahabenin vücudundan akmaya başlıyor. İkinci bir ok daha, üçüncü bir ok daha fırlatıyor. Artık en son dayanamayınca, yani kan kaybından dayanamayınca arkadaşını çağırmak zorunda kalıyor. O da diyor Allah sana rahmet etsin, keşke başından söyleseydin. Hani ilk ok isabet ettiğinde beni uyandırsaydın. O da diyor ki ben öyle bir sure okuyordum ki ben namazımı kesmek istemedim diye. Yani Kur'an-ı Kerim'i bu kesmek istemedim diye. Şimdi bu kıssa normalde savaşta vakı olmuş. Daha sonra dilden dile selef döneminde aktarılmış. Ama hiç kimse hangi noktaya itiraz etmemiş? Abdest, adam namazda kan vücudundan geldi. Bu adamın tekrardan abdest alması lazım çünkü abdest, kan akması abdesti bozar diye. Kimse böyle bir itirazda kesinlikle ne yapmamış? Bulunmamış. Yine biliyorsunuz sahihte varit olduğu üzere Ömer radıyallahu anh'ı mecusi katletmiş olduğu zaman Ömer radıyallahu anh'ı için de mesela sahabe diyor ki وَجُرْحُهُ يَسْعُبُ دَمًا, yani onun yarası kan, kan fışkırıyordu yarasından diye. Fakat Ömer radıyallahu anh abdesti bozuldu diye namazı ne yapmadı? Namazı terk etmedi diye. Ve Hasan, Hasan-ı Basri, İmam Buhari ondan naklediyor bunu. Diyor ki وَمَا زَالَ الْمُسْلِمُونَ يُصَلُّونَ فِي جُرُحَاتِهِمْ. Müslümanlar yaralarıyla beraber namaz kılmaya devam ediyorlar. Yani bugüne kadar hiçbir zaman yaraları var diye kimse namazı terk etmedi. Kan akıyor diye kimse namazı terk etmedi. Öyleyse abdest, e, namazdayken insanın vücudundan kan gelmesi veya insanın kusması gibi durumlar, yani e, vücuttan dışarıya bir şey atması, bunların hiçbir tanesi ne yapmaz? Bunların hiçbir tanesi abdesti bozmaz. Abdesti bozan unsurlardan değildir. Kanın abdesti bozduğuna dair bir hadis var dedik. O da zayıf bir hadis. Cumhur ulema bu hadisi zayıf kabul etmiş. Ondan dolayı şeyi almamış. Kusmukla alakalı da Peygamberimizden bir rivayet var. Yani sahabe diyor ki "Ka'e fetevadda'a." Peygamberimiz kustu ve abdest aldı.
Fakat bu hadis kusmanın abdesti bozduğuna delil olmaz. Yani mesela sen yolda giderken diyelim ki miden bulandı, kustun. Gidiyorsun ferahlamak için de abdest alıyorsun veya elini yüzünü yıkıyorsun. Hani bu senin abdestinin bozulduğu anlamına gelmez ee, kesinlikle. Bu sadece mücerret peygamberimizin fiilidir. Peygamberimizin sözlerinden sabit olan hükümler farklıdır. Bu usulü bir konu, usulle alakalı bir konu. İnşallah ileride bunları tafsilatlı göreceğiz. Fiillerinden sabit olan hükümler farklıdır. Yani fiille söz aynı kefede değildir hiçbir zaman. Fiilden en fazla sabit olacak olan şey nedir? En fazla bunun sünnet olduğudur. Yani kusan birinin abdest almasının sünnet olduğudur. Fakat kusmak abdesti bozar, kusan mutlaka abdest almalıdır gibi bir şey Peygamberimizin fiilinden ortaya çıkmaz. Ancak nereden çıkar? Sözü emir sigasıyla gelirse o zaman anlarız ki bu kesinlik ifade eden bir şeydir. Kesinlik ifade eden bir hükümdür.